Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün dindarlık olarak görülen bazı sorunlu, nevrotik davranışları konuşacağız. Özellikle sanki Allah bunu emrediyormuş gibi ya da bu bazı sorunlu davranışların varlığı dinde varmış gibi zanneden insanlar oluyor. Tabii ki biz burada bütün hepsini saymamız mümkün değil. Belki de herkesin kendi hayatında kendince bahane olarak gördüğü ya da dindarlık olarak gördüğü ancak kendi hayatında bunu bir bahane olarak sunduğu bazı davranışlar elbette olabilir bireysel bağlamda. Benim aklıma geldiği kadarıyla bunu konuşacağız. Dindarlık olarak görülen nevrotik davranışlardan birincisi içe kapanık olmak. Yani insanlarla iletişim kuramamak, sosyal açıdan zayıf duruma gelmek. Böyle olduğu için bazı insanlar sosyal açıdan kendilerini geliştiremedikleri için ve bu anlamda bir iletişim problemi yaşadıkları için çevrelerinden tamamen koparak kendi iç dünyalarına yöneliyorlar ve bunu kendi zanlarına göre sanki işte bir dindarlık olarak görmeye çalışıyorlar. Halbuki bu davranış elbette bazı zamanlar olması gereken bir davranıştır. Bazen bu şekilde davranarak aslında ne yapmamız gerekiyor? Kendimizle ve Rabbimizle baş başa kalmamız önem arz ediyor. Fakat bunu her fırsatta yapan insan için bu durum bir yerden sonra işi insanlardan kopuşa götürecek ve daha sonra bir yalnızlık girdabına girerek kendini ifade edemeyecek insan durumuna dönüşmüş olacak. Dindarlıkta böyle bir iddia yok. Hatta bazı İslami yorumlarda halkın içinde hakla beraber olabilmenin çok önemli ve şerefli olduğuna dair ifadeler de bulunuyor. İkinci olarak bahsetmek istediğim konu dünyayı tamamen reddetmek, dünyayı sevmemek gibi bir algıya kapılan insanları görüyoruz. İşte farklı dinlerde de zaten buna görüyoruz. Böyle kendine eziyet çektirerek, acı çektirerek kendinden öc alma, pişmanlıklarına karşı kendini cezalandırmak gibi bir yaklaşım durumu söz konusu. Ne yazık ki bu hataya düşen insanlar var ancak bu İslam dininde yok elbette. Bazı insanlar bu hatalarından dolayı, pişmanlıklarından dolayı güzel bir hayat yaşamı hakkına sahip olmadıklarını düşünüyorlar. Halbuki böyle bir durum yani kendi kafasında kurduğu bir kuruntudan ibaret. Yani Cenab-ı Allah biz dua ettiğimiz zaman Rabbena duasında Rabbim bana bu dünyada da hayır ver, ahirette de hayır ver diyerek Allah aslında bize doğru dua edebilmenin yöntemini göstermiş. Demek ki yani bir insan bu dünyada bu sıkıntıları yaşadığı zaman ya da bir pişmanlık olduğu zaman illa kötü bir hayat yaşaması gerekmiyor. Kendini cezalandırması için kendini acı çektirmesi gerekmiyor. Aksine yapması gereken görevleri, sorumlulukları daha doğru ve düzgün bir şekilde yaparak, düzenli bir şekilde yapmaya gayret göstererek aslında nefsine karşı kendisini, şeytanını yenmesinin yolu buradan geçiyor. Yoksa kendine acı çektirdiği zaman bu şeytanın da eline koz vermek oluyor. Çünkü neden? Psikolojisi iyi olmayan bir insan elbette Allah'la da arası iyi olmayacak ve doğal olarak çevresiyle de arası iyi olmayacağı için tamamen kendini bir boşluğa ve sıkıntının ortasına bırakmış olacaktır. Bu yüzden bundan kaçınmak önem arz etmektedir. Bu melankolik yaklaşımlar ne yazık ki dindarlık olarak zannediliyor bazı dindarlar tarafından. Ben melankolik yaşamalıyım, tamamen sıkıntılı yaşamalıyım, problem çekmeliyim gibi algılıyorlar bunu. Bu yanlış bir yaklaşım.
Elbette dünya ile ilgili hani dinin bazı ifadeleri var. Bazıları bunu söyleyebilir. Yani öyle diyorsunuz ama dinde sonuçta dünyanın sevilmemesi, dünyanın ötekileştirilmesi ve kötü görülmesi durumu söz konusu diye ifade edebilirsiniz. Halbuki böyle bir iddia yok. Dünyada yaptığımız işler ve ameller bizi Rabbimize ulaştırmıyorsa ve burayı bir mezra, bir tarla olarak görmüyorsak ve burada Cenab-ı Allah'ın isimlerini ve sıfatlarını tecellisi olarak görmüyorsak o zaman o boş bakışıyla olduğu zaman bu dünyanın güzel bir tarafında olmaması ve geçici olduğu ifade ediliyor. Bu saydıklarımız, yani kainatta Cenab-ı Allah'ın isimlerini görebilecek durumda olsak, burada ektiğimiz her şey ahirette bir tekrardan ortaya çıkacağını düşünmeye başlamak büyük oranda aslında bu dünyanın güzel tarafını bize göstermiş oluyor. Bu durum dünyanın sevilmemesini gerektirmiyor elbette. Dünyanın Allah'a götürmeyen yolunun kötü görüldüğünü ifade ediyor. Bunu genelleyerek bazı insanlar bunun dinden olduğunu zannederek hataya düşüyorlar elbette. Üçüncü olarak bahsetmek istediğim tevekkül adı altında, tamamen teslimiyet adı altında tembellik yapmak gibi bir davranış. Bunu daha çok dini yanlış anlayan ve dinin içerisindeki yaklaşımları yanlış değerlendiren, yorumlayan insanların hatası bu. Sanki işte dünyayı terk etmeliyim, kendim hiçbir şekilde dünyadan bir beklentim kalmamalı. O zaman ne yapmalıyım? Tamamen dünyayı terk edip sırtımı ona çevirerek hiçbir şekilde çaba göstermeme gerek yok. Böyle olursa dünyayı da terk etmiş haline gelebilirim diye düşünüyorlar. Halbuki bu yaptıkları şeytanın bir vesvesesine uymaktır. Çünkü bu yaptıklarıyla tembelliğin girdabına girmiş oluyorlar. Yani o çabalayan, koşturan, emek sarf eden insanların hakkına sayaraktan kendilerinin sanki çok dindar olduğunu zannediyorlar. Halbuki bu insanlar tembelliklerine bir bahane bulmuş oluyorlar bu yolla. Gerçek dindar insan zaten çabalayan, koşturan, hatta Kur'an'ın ifadesiyle bir işi bitirdiği zaman başka bir işe tekrardan koyulan insan olarak ifade ediliyor. Tevekküldeki mana doğru anlaşılmalı. İşimizi yaptıktan sonra, yapabileceğimiz işleri yaptıktan sonra gerisini Allah'a bırakmak. Tevekkül, teslimiyet manası burada devreye giriyor. Yoksa tamamen ben her şeyi bırakacağım, kendi başıma yaşayacağım. Bu aslında bırakın tevekküllü bir hayat olmasını, bu psikolojik problemin dışa yansımasından başka bir anlama gelmiyor. Dördüncüsü, zorbalığa karşı gelemediği için, yani bir mücadelede bulunamadığı için baskıya ve zulüme karşı boyun eğmek zorunda kalan, bunu da dinden zanneden ve böyle yorumlayan insanların hatasıdır. Bir yanlış, bir kusur, bir problem ortaya çıktığı zaman bu uyarıda bulunmamak aslında bu insanın kendi içinde halledemediği ve baskıcılıktan dolayı boyun eğmek zorunda kaldığının gösteren bir psikolojik problemdir aslında. Yoksa normal şartlarda iletişim kurabiliyorsa, rahatça kendini ifade edebiliyorsa zaten orada sorun çıkmaz. Zaten orada problem ortaya çıkmaz. Zaten bu kardeşliği ortadan kaldırmaz. Ama içine atarak bu arkadaş, bu insan içinde bunu biriktirerek ne yapmış oluyor? İleride daha büyük patlamalara yol açmış oluyor. Peygamber Efendimizin de ifadesiyle müminin mümine yardımı aslında ona gerçek manada yardımcı olması onun zulmüne engel olmasıdır. Onun yanlışına engel olmasıdır. Onun yanlışını uyarmasıdır. Bu anlamda işte kendisi birisinin baskın karakterini gördüğü zaman kendince bunu yorumlayıp buna bir bahane bularak bunu dinden zannetmesi tam büyük bir felaket örneğidir. Tabii bunun tam tersine de rastlıyoruz aslında. Nasıl? Mesela işte benim kimseye ihtiyacım yok. Hiçbir kimseyle beraber yürümek zorunda değilim. Bana Allah yeter tarzında yaklaşım sergileyen insanlar da aslında bu davranışlarıyla narsizmlerini besliyorlar. Bu davranışlarını da egolarını besliyorlar ve bu davranışlarıyla daha fazla aslında insanlardan uzaklaşarak kibrin tepelerine tırmanmaya başlıyorlar. Bu büyük bir problemdir aslında. Bunun dengeli olması önem arz etmektedir. Tam anlamıyla uzaklaşmak, tam anlamıyla yakınlaşmaktan ziyade orta derecede bulmak her zaman daha önem arz ediyor. Beşinci olarak bahsetmek istediğim kurtarıcı bekleme veya egonun dışa vurum. Kurtarıcı bekleyen insanları görüyoruz. Sanki bir kurtarıcı gelecek ve bizi kurtaracak şeklinde düşünerek, tabii bunu herkes yapmıyor elbette, belli bir kesim için söylüyoruz. Bu şekilde tembelliğe girdiklerini ve aynı zamanda insanları kutsallaştırdıklarına şahit oluyoruz. Bu kutsama ifadesinin dışa vurumu bu şekilde oluyor. Biz başkalarını kurtaracağız, başkalarını kurtarmalıyız ya da ben kendim başkasını kurtarmalıyım tarzında düşünerek egonun dışa vurumunu görüyoruz. Sanki başkaları kurtarılmaya muhtaçmış da kendisi kurtulmuş gibi insanlara koşturduğuna ve bu şekilde çabaladığına şahit oluyoruz. Bu tamamen kibrin göstergesidir. Kimse kurtarılmaya muhtaç değil. En muhtaç olan insan kendisidir. Başkalarının evet çaba göstereceğiz, başkaları için bir şeyler anlatmaya çalışacağız ama burada sanki başkası kurtarılmaya muhtaçmış gibi düşünerek aslında ne yapmış oluyor? Kendini kutsallaştırmış oluyor. Bu da bir psikolojik problemin başka bir dışa vurumunu bize göstermiş oluyor. Altıncı olarak dindarlığını narsizme alet etmek gibi bir durum. Bu da genelde başkalarını tekfir ederek, başkalarını küçümseyerek, başkalarını aşağılayarak dindarlığını ve içindeki egoyu tatmin etme aracı olarak görüyoruz bunu. Özellikle başkalarını sürekli kafir diyen ve başkalarını sanki dinde hiçbir payları yokmuş gibi aşağılayan bazı tipler bu kategorinin içerisine giriyor. Bu insanların aslında bu davranışlarıyla şeytandan hiçbir farkları yok. Tam anlamıyla gerçek manada dini biz yaşıyoruz. Başkaları hep müşrik, başkaları hep kafir, başkaları hep şöyle, başkaları hep böyle tarzında yaklaşan bu insanların gittikleri yol tamamen şeytanın yoludur. Çünkü Peygamber Efendimizin hayatında hiçbir şekilde böyle bir davranışa rastlamıyoruz. Münafıklara bile hep güzel sözle, iyi bir yaklaşımla davrandığını görüyoruz. Ve sen kafirsin dediğine hiçbir şekilde Peygamberimizin rastlamıyoruz. Bu insanların aslında bu davranışlarıyla egolarını tatmin ettiklerini ve aslında dinden uzak yaşayan insandan daha kötü bir duruma düştüklerini tekrardan hatırlatmak istiyoruz. Din gerçek manada insanın kendini kurtarma çabasını ifade ediyor. Başkalarına kusur görmek, başkalarına üstünlük taslamak gibi bir durum tam anlamıyla dinin o yapısına uyan bir yaklaşım değil. Bu da bir psikolojik problemin dışa vurumudur aslında. Neden? Çocukluğunda gerekli bir şekilde övülmemiş ve onay almamış insan ya da eski hayatı kötü olup da sonradan işte düzeltmeye çabalayan bir insan bakıyor ki herkes kendisinden üstün, kendisi bir başarı sağlayamıyor.
O eziklik psikolojisinin verdiği yaklaşımla hemen başkalarını küçümseyerek ve aşağılayarak üstünlük kurma çabasına girdiğini görüyoruz. Bu büyük bir problemdir. Aslında bu insanın gerçek manada tedavi olması ve kendi dünyasını imar etmeye çalışması önemli diye düşünüyorum aynı zamanda. Genel olarak bunları konuşmuş olduk. Elbette bunların içerisine ekleyeceğimiz daha birçok madde var. Ama ben şunu genel manada ifade etmek istiyorum ki insanların vasatta olması, Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle orta yolda olması insanların davranışlarını daha iyi hale getiren bir yaklaşımdır. İfrat ve tefrit dediğimiz uçlarda yaşamak her durumda, her davranışta insanı bir zaman sonra sorunun ve problemin ortasına atıyor. Yani mesela bir insan ahlaklı davranacağım, iyi davranacağım diyerekten ifratta bazı davranışlarda ya da tefritte bazı davranışlarda bulunduğu zaman bu sefer başkalarının onu aptal yerine koymasına ve kendisinin kullanılmasına sebep olabilecek duruma gelebilir. Bu yüzden dengeli olmak gerekiyor. Yani yoksa normalde ben kimseye zarar vermiyorum ki, ben herkese onaylıyorum, herkese tamam diyorum. Böyle bir yaklaşım tarzında bulunuyorum dediği zaman bu bir psikolojik problemin dışa vurma aslında. Yoksa gerçek manada bu insanın iyi bir insan olduğunu göstermiyor. Ahlak konusunda da bu böyle. Yani bir insan ahlaklı olması demek hiç konuşmaması, susması, kendini ifade etmemesi manasına gelmiyor. Gerekli yerde ve gerekli zamanlarda konuşabilmek ahlakın gerçek manada varlığını ortaya koyuyor. Böyle olmadığı zaman ben susuyorum, konuşmuyorum. Konuşmuyor, az konuşmak sonuçta dinin gerektirdiği bir şeydir. Ben de az konuşarak ne yapıyorum? Bu şekilde dindarlığımı göstermiş oluyorum diyerek aslında kendi problemlerine, kendi o nevrozlarına, nevrotik davranışlarına bir bahane bulmuş oluyorlar. Genelde bu şekilde kendisine bir bahane bulan insanın gelişebildiğine rastlamıyoruz. Aksine kendi problemleriyle ve sorunlarıyla yüzleşebilen insanların kendini daha iyi geliştirdiğine ve problemlerini çözebildiğine biz de rastlıyoruz. Bu anlamda bütün problemler, bütün davranışlarda hep orta yolda bulmak ve dengeli ve düzenli bir şekilde hayatımızı yaşamak bizim dindarlığımızı da çok iyi hale getirecektir. Biraz önce bahsetmiştim. Yani kendisiyle arası iyi olmayan bir insanın ne Allah'la arası iyi oluyor ne de başkasıyla arası iyi oluyor. Bizim bu davranışlarımızı düzelterek hem insanlarla aramızı iyi yapmak, hem kendimizle iyi aramızı iyi yapmak ve en önemlisi de zaten dindarlığın gereği olarak Allah'la aramızı iyi yapmak. Aslında bu psikolojik problemlerimizle yüzleşerek, dindarlığı buna alet etmeyerek gerçek manada hayatı yaşamakla bunun gerçekleşeceğini ben düşünüyorum. Şimdi bu konuda özellikle bunları belirtmek istedim. Bir dahaki videomuzda tekrardan görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.